Speaking, speaking sınavını öğretmeniniz yapıyor ama biz örnek birkaç tane ipucu çıkarttık. Sizlere neler olabileceğiyle ilgili tahmin yürüttük açıkçası. Diyor ki introduce yourself in details. Kendinizi daha detaylı tarif edin. Öğretmeniniz böyle bir talepte bulunabilir. Please introduce yourself in details dediğinde diyeceğiniz şeyler neler olabilir? Yine şuradaki benzer ifadeleri kullanabilirsiniz. İşte my name is Özlem. I am fourteen years old. I'm a student uh, at işte blah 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 high school. Ee, sadece kendiniz dediği için buna dikkat edin. Artık aile bireylerimden bahsetmeyeceğim. İşte e, physical appearance demiş. Fiziksel görünüş örneğin. Neler diyebilir? İşte I have got uh, brown eyes and brown hair. Uh, I am tall and slim. İşte I am uh, sensitive e, personality'den bahsedersem, işte I like playing basketball uh, and watching T V and cooking, but I dislike washing the dishes. I can play the guitar e, gibi yeteneklerinizden bahsedecek şekilde cümleler kurabilirsiniz. Örneğin ikinciyi bana sorduğunu düşünüyorum. Introduce one of your family members in details. Aile bireylerinizden bahsetmenizi istiyor bu sefer. Hemen işte e, my mother's, ben annemden bahsedeyim örneğin. My mother's name is e, Ayşe. E, she is a doctor. E, she She has got blue eyes and she has long wavy uh, brown hair. She is uh, fat, not fat. She is plump uh, and uh, she is middle, um, not middle. She is, yes, she is tall and she is very kind person. Uh, and of course she is very smart. She likes uh, cooking very much, but I think she dislikes vacuuming the floor. And of course she can uh, knit uh, something for us, and she can um, sing a song very well. She has got very beautiful voice gibi. Bakın soruya ikinciye bir sürü karşılık vermiş oldum. Üçüncü soruma geldim. Can you talk about your house, your room? Have you, what have you got? What uh, is there in it? İşte, e, evin hakkında konuşabilir misin ya da odan hakkında? İşte nelere sahipsin, neler var? Burada biraz daha there is, there are'ı kullanmanızı isteyebilir. E, ne diyebiliriz? Yes, I mm, there are some there are a bed in my room and also there are a wardrobe and a desk or table. There is a chair and what can say, uh, işte odan için sayabilirsin. But işte but there aren't any, ne olmasın mesela, şu an hemen anlık uyduramıyorum ama uh, there aren't any Ee, işte hiçbir şey yok. Şu an inanın uyduramadım gibi çoğaltabilirsiniz. Dörde geldim. Where is the canteen, library, toilet? Can you tell me the way? Ee, kantinin, tuvaletin ya da kütüphanenin yerini tarif edebilir misin diye söylüyor. O bulunduğunuz yerden tarif etmenizi isteyebilir. Neleri kullanacaksınız? Go straight ahead, turn left, turn right. Ee, işte turn right on the second corridor, turn left on the third corridor. Uh, it is opposite the library, it is uh, behind or it is next to the uh, four B, like this. Yani bu şekilde yer yön tarifini kullanmanızı isteyebilir. Dördüncüye geldim. Compare your family members according to their age, age, height and weight. E, aile bireylerini karşılaştırmanızı isteyebilir. Onların yaşını, boyunu ve kilosunu gibi. Hemen şöyle bir kıyaslama yaparım. Comparative, superlative kullanacağım. Burada karşılaştırma dediği için comparative. My mother is shorter than my, my father. And my mother is fatter than my father. And also my sister is more beautiful than my brother gibi cümleleri çoğaltabilirim. O yüzden e, sizler de speaking sınavında bu tür şeyleri hemen hızlıca fark edip e, cümleleştirmeye gayret edin. Böylelikle sınav çalışmamızı bitirmiş olduk. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Lütfen bana notlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.